Merhaba çocuklar. Bugün sizlere en yakın onluğa yuvarlama konusunu anlatacağım. En yakın onluğa yuvarlama konusunu iyi kavrayabilmeniz için öncelikle sayıların hangi onluklar arasında olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi yüzlük tablomuzu bir inceleyelim. Normalde yüzlük tablomuz şu şekildedir. Ben en yakın onluğa yuvarlama konusu anlayabilmeniz açısından buraya da hangi onluklar arasında olduğunu gösterecek bir şablon hazırladım. Şimdi bakalım. Örneğin 12 sayısı hangi onluklar arasında? 10 ve 20 arasında değil mi? Başka bir sayıya bakalım. 46'ya bakalım. 46, 40 ve 50 arasında. Şimdi sayıların hangi onluklar arasında olduğunu öğrendikten sonra en yakın onluğa nasıl yuvarlanır onu görelim. Şimdi örneğin az önceki 12 sayımıza bir bakalım. Sayımız 12. 12 hangi onluklar arasındaydı? Hatırlayalım. 12, 10 ve 20 onluklarının arasında. O zaman 12'den önce gelen onluk 10, 12'den sonra gelen onluk da 20. Bakın 12 sayısı 10 ve 20 arasında. Peki 12 sayısı 10'a mı yakın, 20'ye mi yakın? Yine tablomuzdan da görebiliriz ki 12 sayısı bakın 10 arasında bir sayı var 11. Fakat 12 ile 20 arasında çok fazla sayı var. Demek ki 12 sayısı 10'a daha yakın. 10'a daha yakın olduğu için cevabım 10. Yani diyorum ki 12 sayısını en yakın 10'luğa yuvarladığımda cevabım 10 olur diyorum. Peki bunu başka bir açıdan düşünelim. Hemen. Şimdi farklı bir sayımıza devam edelim. Sayımız 24 olsun. Öncelikle düşünüyorum. Neyi düşünüyorum? 24 hangi onluklar arasında düşünüyor diye düşünüyorum. 24, 20 ile 30 onlukların arasında değil mi? O zaman 20 ile 30 arasında. Peki 24 20'ye mi daha yakın, 30'a mı daha yakın? Diyelim ki bu tablo elimde yok. Şimdi kendim düşüneceğim. Şimdi sayılardan 1, 2, 3, 4 ile biten, yani birler basamağı 1, 2, 3 ve 4 olan sayılar bir önceki onluğa yuvarlanır. 5, 6, 7, 8 ve 9 ile bitseydi eğer birler basamağı bir sonraki onluğa yuvarlayacaktım. 24 sayısının birler basamağında 4 olduğu için 24 20'ye daha yakındır. 30'a daha uzaktır. O zaman 24 sayısının en yakın onluğu 20'dir. Şimdi farklı bir sayıya bakalım.
Şimdi yeni sayım 85 olsun. 85 sayısı hangi onluklar arasında? 80 ve 90 arasında yazıyorum. 80 ve 90 arasında. Peki 85 80'e mi daha yakın, 90'a mı daha yakın? Hemen birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında 5 var. Eğer birler basamağında 5 varsa bir sonraki onluğa bakın, 5 burada. Burada bir sınırımız var. 5 burada olduğu için sonraki onluğa yuvarlanır. Yani 85 sayısı 90'a yuvarlanır. Cevabım da 90 olur. Kısaca anlattıklarımı özetleyeyim çocuklar. Sayılar en yakın onluklarına yuvarlanırken hangi iki onluk arasında olduğunu düşünmemiz gerekir önce. Daha sonra ise birler basamağı 1, 2, 3, 4 ile bitenler önceki onluğa, 5, 6, 7, 8 ve 9 ile bitenler de sonraki onluğuna yuvarlanır. İsterseniz bu şekilde bir tablo üzerinden çalışabilir. İsterseniz de böyle bir yaz sil şablonu üzerinden en yakın onluğa yuvarlama çalışmalarını yapabilirsiniz.